Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osman. Bugün sizlerle birlikte yine bir ev faciasındayız. Düt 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 düt. Arkadaşlar şey video çekmeyi unutmuşum. Unutmuşum bildiğiniz. Bir de bu ilk yaptığım evi ile bu ev arasında bir bağlantı kurdum. Bunun üstüne mesela şöyle bir ok alayım. Bir hayvan falan görürsem üstüne aldım her şeyimi. Nerede? Heh, mesela buradan ben hayvanla gösteriyorum. Ama ben e, akşam gelen canavarları öldürmek için yaptım bunu. Gitme tavuk. Daha sana vuracağım. Ama ben niye düştüm ya? Hemen uçalım şöyle. Gidelim gidelim gidelim. Geldik. Evet arkadaşlar, ben giriş böyle yaptım. Size bir yine ev faciasıyla geliyorum. Geliyorum geliyorum. Önceki evimi böyle yaptım. Gerçekten de arkadaşlar çok uğraştım.
Ne yaptın abi?
Çok uğraştım, çok uğraştım. Arkadaşlar bundan sonra hayatta kalmaya geçeceğim ve başka ev yapmayacağım. Evet arkadaşlar, yine arkada kardeşim yine kardeşim bir video faciası yaşıyor. Video çekmiyor o.
Afadan tayfa, afadan tayfa. Kesinlikle bir hayava. Afadan tayfa.
Kendisi şarkı söylüyor şu anda. O ne, ne güzel oluyor la. İki tane yapmışım. O ne? Şöyle üç. Şunu da götürelim. O ne, ne yaptınız la? Eğer iyisiniz yorumlara bir yazın arkadaşlar.
Dada.
İyiyseniz yorumlara bir yazın. Kötüyseniz yorumlara on yazın.
Anma, anma, anma.
Üç abone olamadım ya. Abonem yok. O kadar kişi izliyor. Bazı videolarımı herkes izliyor neredeyse. Dünyada en kötü video çeken kişi ben olmalıyım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar, yine geldim. Şu şeyi şöyle çekelim. Hmm. Ne yapacak? Heh. Şuradan saat gündüz yapalım da daha aydınlıkta çalışalım. Daha güzel olsun. Daha güzel görüksün. Şöyle.
Evet, şu an yaptım. Bu seferki ev arkadaşlar hep güneş alacak. Dikkatli çalışmak lazım arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar siz de cam kullanırken böyle burada bir boşluk var sanıyorsunuz değil mi? Eğer öyle sanıyorsanız yorumlara bir yazın. Eğer sanmıyorsanız da iki yazın.
Eğer bilmiyorsanız yorumlara üç yazın.
Kardeşim konuştu. Aha çok güzel oldu. Güzele göre çok kötü de olmuş olabilir. Bu nasıl bir ev? Diyebilirsiniz. Deyin hiçbir şey demem ben.
Bye.
Ama arkadaşlar bence buradan şöyle eğilelim de görükmesin. Ortaya takılıyormuş ya. Evet. Yine koyu meşe odunuyla bir zaman geçirmemiz. Yok. Ana! Uçtuk la. Ama tam yerinde durduk ya. Evet. Oy. Böyle. Böyle oda olacak. Üç odalı ev yapıyorum bu sefer. Ana ne oluyor la? Eğer bu ortadaki odayı da sayarsak toplamda dört oda olacak arkadaşlar. Burası giriş olacak. Buraya halı sereceğim. Hiçbir evimde halı sermiyorum. Şimdi sereceğim.
Siz yine istediğiniz halıyı döşeyebilirsiniz. Ayakkabılık yapayım şöyle. Ne güzel durdu ya. Öyle mi? Heh. Şöyle yapayım. Kırmaz olaydı. Ana.
Evini elmastan yapsana.
Ana aslan canlar ge- Dur. Seni hemen tahtalı köye göndereyim. Gönderemedim la. Ana dur la bir. Ana dur la. Ana durmuyor la. Ana koyun nereye gitti la? Öldü mü? Ana git la. Ana hiçbirini vuramadım la. Çöp gibiyim. Acaba halı böyle döşenir mi? Döşenmiyormuş. En azından bir şey öğrenmiş olduk Minecraft'ta. Şuraya bir tane halı koyacağım. Şuraya chest. Arkadaşlar şimdi malzemelerimi hemen şuraya koyayım. Keşke almasaydım şunu. Şunu da koyayım. Bunu koyalım. Ha, koy. Heh. Yatak. Şu sandıktan yine koyalım. Şu halıyı koyalım. Tamam oldu. Bir tane de balkon çıkacağım bir odaya. Şu odaya çıkacağım balkonda. Arkadaşlar burası büyük bir oda olacak. O yüzden ben burayı böyle yaptım. Büyük bir oda olacak. Yani bunun bir, iki, üç tane daha fazlasından olacak. Şöyle bir bakalım. Şuradan da gelişecek bu arada o oda. Onda şu tarafını, başka bir tarafını küçük bir balkon yapacağım. Evet. Ben niye oynuyorum?
Geceleri uyuyabilirsiniz diyor. Şöyle. Bir, iki, üç. Arkadaşlar ben bunu yaptıktan sonra sizlerle görüşürüz. Evet arkadaşlar, burada videoyu kesiyorum. Çünkü arkadaşlar burayı yaptıktan sonra sizlerle...
Su çıktı atıyor, bir daha geliyor.
Evet arkadaşlar.
Attıktan sonra bir atlıyor böyle geliyormuş gibi olup sonra geri kaçıyor.
Ev karıştı.
Değişik bir şey ya.
Allah diyorum, ev karıştı arkadaşlar.
Bir şey ya.
Evet arkadaşlar, balkonun yerini değiştirdim. Buraya yapmayı planlıyorum. Şimdi hemen başlayalım.
Sen abi gidiyorsun geliyorsun ben hep ana ana su koy su koy su koy balık ölüyor balık ölüyor.
üç.
Oğlum hemen gelip koymam ki orada iş yapıyoruz.
Ver lan suyu ver lan kovamı.
Hayır, onu kullanıyorum.
Ben başka kova yapacağım.
Merak ettim, bence şu bu kadar su yeter ya. Yetmezse.
Ben kova yapacağım. Bu nerede?
Bana bir çapa lazım.
Demir. Ha, demirler. Ha, demir yok mu? Ha burada dur demir. Ha, üç tane demir abi. Üç tane demir. Ha, üç tane demir attım bak ne yap. Ha, beş tane demir burada var. Bak şimdi ne yapıyorum. Ben de kovamı kendim yapıyorum kardeşim. Balıklar ölmesin. Tamam mı? Balıklar
Vazgeçtim. Buraya tarla yapacağım.
Aynen aynen ben.
Ne diyorlar ya? Allah'ım nasıl bir camiasın?
Ne biçim bir şeysin sen diyeceksiniz şimdi.
Tamam şimdi buradan böyle devam ediyoruz tamam mı? Şurada, şurada, şurada.
Şöyle koyacağım yere.
Oraya Şu an
Suyu şöyle.
Bence bu tarla bize yeter ha.
Yeter yeter.
Dur ya.
Şu salak. İnsene oğlum buradan ya.
Aa, çapa kırıldı.
Suyu ikili koyacağım.
Aha.
Geçebilir miyim?
Balık hayır.
Kurtaramadın değil mi?
Allah seni. Ya oğlum ya.
Biliyorum, bir de bana laf yapıyor. Sen önümdeyken kurtaramıyorsun.
O şey oldu ya. Küçük balıktan çıktı o çok çabuk. Ama şimdi bak yanlış yere koydum. Kurtaracağım lan seni. Gelsin lan bir tane balık.
Ee, şurayı da
Ana ölecek la.
Nasıl kurtarıyor? Gelsin kardeşim. Gel hadi.
Tamam be, ağlama. Tohum, tohum var mı? on sekiz saniye. Güzel.
Oradan birazcık daha. Ah. Oğlum bu, bu şerefsiz öldü zaten. Bu vuruyor bana.
Kim lan o? Ha.
Ölüyor. Ölüyor kurtar beni.
Geri gel, geri gel.
Oğlum bu niye ölmüyor? Kanka dur ben daha fazla kazamam. Çok tehlikeli bir
Ee,
Ben daha bunu yeni buluyorum.
şeyine
Ne biçim bir şeyim ben.
kemik
Abi.
Arı
Tutabilir miyim? Aa şu an balık tutayım lan ben.
Ama size su.
İp var mı? Aa var. Dört tane ip var. Ben biraz balık tutacağım. Bekle bir dakika.
Ama döküldü mü su?
Nasıl yapılıyor bu şey?
Abi.
Abi olta yapmayı ben bilmiyorum ki.
Oldu gibi.
Ben bir balık tutacağım kardeşim. Ben az balık tutacağım.
Bence oldu ya.
Abi bir tane daha balık. Oğlum balık çok iyi lan.
Bunun da yanına balkon yapalım şimdi.
Oğlum şerefsize bak lan nasıl yiyor.
Anam yapayım lan.
Eee, balık yok. Hadi ben de.
Abi bana küçük bir alsana.
Hello Creeper.
Enerjim de yok. Açlığım en son.
Ana Tahsin der misin lütfen?
En
İkisini de yedim zaten. Burada su
Oğlum bak.
Bakın bir tane ver lan.
Kanka sen tutar pişiriyorsun.
Anca sıçarım ya. Kanka versene bir tane. Bir tane lan, bir tane eğlenceli olacak lan, bir tane ver.
Tamam tamam.
Tamam.
Hadi gel al al al.
Dur geldi. Al bak ben sana pişmiş verdim. Al bak pişmiş. Değişiyoruz değiştiriyoruz. Şu an ya pişmiş. Oh yes. Çok güzel bak. Oh be karnım doydu. Efendim enerjim de olsun ya. Bunu şuraya atıyorum ben şimdi kanka. Ben buradan bayağı balık tutarım ha, haberin olsun. Ben bu işi sevdim bak. Bu balık tutma işi güzelmiş ha. Ya at.
Ben de sevdim ya, mantıklı, iyi akıl ettim.
Ya Allah kafa kanka. Aklım alıyor. Tamam ben sen
Arkadaşlar sırf buradan geçebileyim diye.
Kanka ben demir kazmayla kırdım.
ben
Olur.
Kanka ben de vallahi işte. Ben pardon pardon çok rahat işte.
Uğraşamayacağım.
Ben de o iş. Hoppa.
Kürek yok bende. Kaplumbağa kaplumbağa çık.
Aa, bana saldırıyor, bana saldırıyor.
Kaplumbağa.
Kanka onu öldür, onu öldür, onu öldür.
Kaplumbağa ölüyor oğlum, dur.
Bunu öldür, bunu öldür. Oğlum ölüyorum. Çık. Kardeşim. Çık bir dakika, çık önümden çık.
Dur dur onu aşağı atacağım bir dur. Heh.
Aa, çok iyiymiş.
Ee, şimdi kaplumbağaların biri öldü.
üç. Toplamda dörtlük oldu.
Şu envanteri bir
Dur orada.
Harbi ya, ben bunlarla mı uğraşacağım bir de?
Arkadaşlar video dışında da evin birazını daha yapacağım ben.
Artık
Ee, şimdi ne yapalım?
Yarın size söyleyeyim ben şimdi.
Enerji, enerji.
Yarın PES iki bin yirmi birden top açılımı gelecek.
Oradan bayağı bir taş buldum. Şunu da kapatayım.
Bayern Münih'ten gelecek tek ama.
İki tane kırık taş.
Başka da açmayacağım zaten. Sonra o oyunculara
Dört tane kırık.
Bana
o videoda
Yaparım ben.
küre yapsana ya.
da ıı, max
Kumum çıktı mı?
Tamam tamam.
seviyesine basacağız arkadaşlar.
Orada kırık taşlar var ya. Ben nereye koydum onu yapacağım.
Blokların hepsi orada.
Şöyle kapısı.
Evine elmas yapsana.
Bu önemli değil.
Yok oğlum, bu kırılmış zaten. Gel.
Bana ne?
Ana.
Sen bana dur.